Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Alper var. Onun bilgisayarından oynuyoruz. Evet Alper.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Cunipius'un serüvenine devam edeceğiz.
Evet, yanımızda Grunwalder mı lan o? Güzel Grunwalder Kalesi var galiba yakınımızda. Onu demeye çalışıyorum. Şimdi bir bakayım, İban esmiş o. Boş ver onu, boş ver.
Önce bir en son yaptığım şeylere bakalım. Grubumuza bakalım.
Ama görev bitirdik arkadaşlar.
Grubumuzda yükseltecek adamlar kalmış. Mızrakçı yapıyoruz bunları, değil mi?
Hop, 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 aynen.
Evet.
Bir şey değil mi? Biz bunları mızrakçı yapalım. Artı olarak gidelim. Nordlara gidelim, oradan şey alalım. Neydi?
Evet.
Viking alalım. Viking.
Evet. Arkadaşlar. 4 mü 5 mi bu? Anlamadım. 5 galiba, değil mi?
Bak ya, göremiyorum ki ben. Yayın çok
5'tir herhalde. Yo.
10. Nerede yazıyor oğlum 5? 4 bölü 5 yazıyor işte.
4. Bir dakika.
Birisi yaralı, birisi yaralı demek.
Evet, birisi yaralı. Toplam 5 tane Rodok askeri var arkadaşlar. 3 tane Rodok mızrakçısı var ve bir tane de talimli Rodok mızrak. Bu zırhlı bir abimiz. Ama bunun mızrağı nerede onu bilmiyorum. Neyse. Bir tane de çapulcumuz var.
Birine salak. Hayır, o işlere girişmeyelim bence. O bir yerine koymuştu onu. Şimdi biz bir Lord'dan görev alalım bence.
Evet.
Görev yapalım.
Karakterimiz, canımız yarıda.
Çabuk. Çünkü bu gidiş yetmez çünkü böyle.
Puan kasınca bence çevikliğe vermeliyiz. Okçuluğumuz çok berbat.
Aha.
Tek 50 silahımız mükemmel.
Onları hallederiz.
Envanterimiz boş. Yeni bir tane yiyecek almalıyız. Yakında biter.
Şimdi bizim bir tane adamdan görev almamız lazım Alper.
Evet. Günlükte 26 dinar gidiyor. Evet, bir tane Lord'dan.
Şimdi ne?
Şundan mı?
Ha, geliyor şuradan. Geliyor şuradan. Al ondan işte görev.
Adım Cunipius.
Şimdi
Hizmetinizdeyim efendim.
de adam biraz ziyaret çekelim adama.
Evet.
Ben biraz orada yöneticisiyim falan filan. Alt tabakadan biri olabilirsin ama unutma. Bir şeyler diyor, geç işte ya, boş konuşuyor.
İyi adam, tamam. Benim için yani kılıcımı sunmaya geldim diyeyim mi?
Oğlum sorunumuz var mı? Hayır deme, o kat almaz ki zaten.
Evet, gerçi almazdım. Evet, ne diyor? Yalen şehri bölgesinde Kont Nelka için bir mektubum var. Eğer oraya yolun düşerse bunu ona ulaştırabilir misin? Mektubun en çok 30 gün içinde, tam 30 güne yapıştırırız. Nerede? Tamam. Tabii ki Yalen'e gitmeyi düşünüyorum. Konu yakın zamanda karşımı sanmıyorum. Normal. Belki ayakçısını, tamam.
Tamam, tabii ki tabii ki de para hayrını yapıyorsak söverim bu arada.
30 dinar da verdi. Yol masrafı falan dedi, 30 dinar verdi.
İnşallah.
Böyle şey mi olur? Evet, mesajıyla Kral Gravet tarafından verildi. Senden kont için yazılı.
Yalen. Yalen.
Yalen şehri.
Ya Lema.
Yalen şehri. Rodok Krallığı'nda.
Tamam oğlum işte kendi adamlarını yolluyor da.
Evet. Ne tarafta?
Ya.
Ne tarafta? Şu taraf galiba değil mi?
Kaldırırsam basacağım. Aa yukarıyı kaldır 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 kaldır. Bir daha kaldır, haritayı kaldır.
Kanka
Gördüm orayı galiba. Aa şu tepede. Tam gitmemiz gereken yönde bu arada.
nerede ya?
Ya ben sana tarif etsem köprüyü geç direkt yukarı doğru git ya.
Oo, savaşa mı gidiyor bunlar? Ne yapıyor? Devre geziyormuş.
Yavrum ne yapıyorsun? Şey, yukarı o tarafı değil, o tarafı değil.
Ne taraf? Tam böyle gideceğiz.
Hayır hayır, yanlış yön.
Nere?
Yanlış yön. Ha o taraf, aynen o tarafa doğru, o tarafa doğru.
Tamam böyle işte.
Bak yukarıda. Ha o tarafa da Allah'ım ya. Alper o tarafa değil.
Nereye?
Bak kaldır bak. Bak gelen şehri yazıyor yukarıda. Bak.
Ha burayı.
Görmüyor musun onu? Bak oraya gidiyoruz zaten ha, o tarafa doğru.
Tamam ben görmedim. <laughs> Söyleseydin. Neyse tamam. Arada çapul bakmadım ki ben buraya falan bakıyordum neyse.
Nasıl görmüyorsun kocaman?
Aa çapulculara dalan mı? Bence dalalım.
Yok yoldayken uğraşmayalım şimdi ya. 14 kişiymiş lan bunlar. Tehlikeli dağ grupları.
Alırdık bence ya.
Ya o elleşmiyor.
4 kişi lan bu. Bu 4 kişi.
Yolumuz uzun ya.
Hayır uzun değil. Kısa. Bir de grubumuz güçlenir hem. 4 kişi bir şey olmaz.
Tamam gebermeyen zular haydi çocuk. Direkt bak bir daha yapmaya çalışma, keserim seni Alper. Buluşursak bir gün.
Hiçbir şey yapamazsın bence. Neyse. Evet.
Yapamaz mıyım? Arkadaşlar tehdit ediyor beni.
Evet ediyorum. Neyse arkadaşlar. Evet biraz muhabbet edelim.
Uuu, ben de. Dıt dıt dıt. Ben arkada metre açayım. Dıt dıt dıt. Dıt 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 dıt.
Ne kadar engebeli, ne kadar kötü bir yer.
Dı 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 dıt. Oğlum harita işte adı üstüne. Dı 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 dıt. Dı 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 dıt dı dıt dıt dı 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 dı. Dı dı dı. Dı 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 dın dın dın. Allah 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 Allah. Allah.
Oo.
Allahu Ekber. Tekbir Allahu Ekber.
Ok atmayın. Okçu kim? Okçuyu vurmam gerekiyor. Hangisi okçu şu?
Allah canım. Sen niye önden gidersin ki be arkadaş?
Vav süvariyim. Süvariler önden gider.
Evet önden gider. Canlarını hesaba katarak gider.
Evet, 4 kişi olarak da kayıp veriyoruz bayağı ama. 4 kişiye de dövüldük.
Aa, bu kaldı.
Daha kötü.
Oo.
At ölecek, at ölecek, at ölecek.
Neyse tam inmiştim neyse.
Öldü.
Tamam, sıkıntı yok.
Bunlar bir iki yaralı nasıl verebiliyoruz 4 kişiye ya?
Tamam da güçlendirme aldık bak. Görüyor musun? İki tane zırhlı adamımız oldu.
Ne alabilirim?
Mızrakçı.
Neyse hadi bakalım. Ya biz o mektup verelim. Nordlara, Vikinglere gideceğiz.
Aha kalkan. 360. Bizimkinden daha iyi.
Satsaydık. Parasına baksana bir.
Çok bizimki daha pahalı.
Kaba Tolga mı? Miğfer miğferdir.
O 16'lık. 426 şeyimiz var. Kaçaklardan kaçmamız lazım. Nasıl kaçabiliriz?
Para öderiz.
Evet, para vereceğiz muhtemelen. Aa, bıraktım.
Ama hiç, aa, bizim kont geldi. Allah yardım, Allah sadakanı versin kont.
An
Ne yapıyorsun?
Lan bir anda önüme çıktılar.
Ay, orada geldi. Çapulcu ordusu geldi. Oğlum biz bunları yenemeyiz bu arada. Sakın.
Dağ haydutu bunlar. Dağ haydutları güçlü mü baya?
Evet. Oyunun en güçlü haydutlarından.
Ben bir ara deniz haydutlarıyla kapıştım. Onlar çok güçlüydü.
Alp 57 dinar mı?
Başka yapacak bir şey yok oğlum. Baksana. Bak bak bak. Bak.
12 değil alırdık ama.
Bu bana yetişemez ki. Ben şu aradan sıyrılırım.
Evet.
Aa, ne oldu? Ne oldu? Korktunuz mu?
Oldu, bizim adamlar geldi. Bunlardan kaçıyorlarmış demek.
İşte bunlar be. İşte bunlar be.
Aslanlarımız be.
Teşekkür ederim kontum.
Ay, şehir göründü. Şehir göründü.
Teşekkür ederim Kont for Dream.
Allah'ım yarabbim. Tıt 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 tıt. Aa, çiftçi. Çiftçi. Hadi bakayım oğlum. 57 dinar istedi bizden şerefsiz ırz düşmanı. Ay, şehri geçiyor. Alper ha.
Şeye geçmiyorum. Oradan gitmemiz gerekiyor. Oradan geç. Tamam. Şehir meydanına mı gidiyorduk? Kaleye git.
Yok, kaleye git. Hangi lorda verecektik lan biz mektubu? Kıdemli Rodok mızrakçısı. Boş ver onu, boş ver. Kont ne Cerbay sohbette.
Neka. Nekha.
Oo, bayana bak.
Yok ki burada. Gitmiş.
Oğlum şurada da o kalmış lan bunların hepsi.
İlmikler var.
Bu kadın mı? Ha, bu kadın.
Kadın mı?
Kadın.
<laughs>
Pek tanıdık görünmüyor sanıyorum. Ben
Ben adım Jennifer. Hizmetinizdeyim. Ya Türk erkeği böyle olur oğlum ya.
birisinin yerini öğrenmek istiyorum.
Ya birinin yerini öğrenmek istiyorum. Nerede? Aşağı kaydır bakayım. Bizimki neredeymiş?
Ha şu.
Oha oha kaç tane?
Kurda ve şu aralar.
Kırlarda Haringont Kalesi yakınlarında olmalı. Haringont. Tamam, müsaadesini isteyeceğim. Lady.
Haringont. Nerede o?
Lady. Aa, yok şurada bir. Ay, indirirsen bakacağım Alper. Haringot. Hurmalı Kalesi bile orada oğlum. Aa, aa, Culmar mı demişti o?
Hangrot. Haygrot mu öyle bir şeydi.
Maraş Kalesi mi yazıyor orada?
Nerede?
Şurada Maraş Kalesi. Allah kahretsin, çok kötü piksel oldu bende. Ha şurada Maraş Kalesi. Biraz daha kaldır.
Max bu kadar kaldırdı.
Azıcık ilerle bakayım. Orası mı yok lan, daha neler. Bizim adam Grunwalder oh oradaymış lan. Bir saniye o zaman, bir saniye. Aşağı indir bakayım birazcık. İlerle bakayım yolda bir. Ah göremiyorum oğlum, çok piksel oluyor. Azıcık ilerle, kaldır bakayım bir daha. Kalır. Şu dibi şu oraya bir şey yazıyor ama. Abu çok kötü oldu. Maraş Kalesi yazıyor ya, Maraş Kalesi.
Nerede yazıyor? Maraş Kalesi mi var İbrahim?
Oğlum yazıyor ya.
Maras. Maras Kalesi, evet.
Droş Kalesi miydi lan gideceğimiz yer? Droş.
Gel şuna tekrar soralım.
Apo biz videoyu duraklatsana. Aa o kim? Lord gidiyor bak bir tane.
Evet. Arkadaşlar.
Lord geldi, Lord geldi.
Tamam.
Bizim Lord geldi. Kaleye git. Oo, bu çok kötü oldu. Lady'm. Canım Lady'm neredesin? Aa bak biri gelmiş. Tipsiz yüzsüz biri. Kont Gunsland. Gutland. Bir konta sor bakayım.
Saygılar efendim. Saygılar. İleride seni döveceğim ama olsun.
Yo dövdürtmem ki.
Hizmetinizdeyim efendim. Tamam.
Yerlen şehri lordu mu?
Benim için görevimiz var mı? Bir sizinle geç. İzninizle şimdi gidiyorum da bari ya.
Oğlum bu değildi ki.
Biliyorum.
Bu.
Soracaktık sadece oğlum, sor şuna.
Şuna soralım, bu biliyordu.
Şu bizim derdim komşumuz daha bizimleydi. Lady. Nelaç. Kırda Vian Joron.
Vinecourt. Tamam.
Allah'ım yardım et. Çık direkt bakayım. Win Joront. Win Joront. Kaldır bakayım. Allah'ım Allah'ım piksellere tüküreyim.
Ben görüyorum da.
Buralarda değil. Allah'ım. England Kalesi var. Ne? Hangi kaleydi lan?
Aa.
Arkadaş Allah okçuluğa verirsin. Hı hı. Zeka çevikliğimiz kötü. Çevikliğe ver. Arkadaşlar biz o şerefsiz teröristin yerini bulalım geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Alper video. Evet arkadaşlar. Bu bizim işsiz neler gitmiş Svadya Krallığı'na esir düşmüş. Bizim işsiz. Şimdi o zaman şöyle karar aldık. Bizim de para ihtiyacımız var. Biz Svadya'dan adam alalım. Böyle köylerinden önce yağmalayacağımız bir köy var. Svadya'dan. O köyden asker alacağız. Sonra yağmalayacağız. Değil mi Alper'cim?
Evet.
Ha şu önümüzdeki köy zaten.
Şuraya dalalım mı diyorsun?
Ya dur ya da önce. Ya evet. Zaten biz önceki şeylerde de böyle yapmadık mı? Dur bekle şimdi haritayı kaldır yağmalamadı. Gitmeden önce haritayı kaldır. Bakayım. Şu bizim yeşil köylerden asker toplayalım sonra gelip yağmalayalım.
Tamam.
Oğlum ne kadar yapmış lan bunlar buraya böyle. No markı, no markı. Oo, terfi gelmiş lan. Arbaletçi yap biraz daha diyecektim. Neyse.
Arbeletçi iyi okçu olan yer var. Neresi kanka? Oradan alalım okçuları.
Bizim Kergit galiba. Onlar oraya da gitmeyelim şimdi. Üşendim.
Bunlar değil mi? Kergitler en iyisi onlar mı?
Atla da yine okçula da.
Hayır. Onlar atlı okçu değil mi?
Ha, okçu işte oğlum adam bunlar.
Tamam. Bunlar da süvari şey piyade mi bunlar?
Galiba yok piyade yük. Ya ben sana götüreceğim. Tier şehri yazıyor orası.
Tier seri nerede?
Ya oraya sonra gideriz, uğraşamam şimdi oraya gitmekle oğlum.
Tamam neyse. Şimdi gidip adam toplayalım.
Şu yeşil köylerden köy önümüzdeki yeşil köye gidip asker toplayalım.
Canımız iyi tamam. Tecrübemiz güzel. Sonraki seviye tamam.
Dinlemiyor arkadaşlar. Dinlemiyor beni. Apo benim dediğime geleceğim artık.
Tamam gidiyorum toplamaya.
Asker toplayalım. Gidelim köyü yağmalayalım sonra.
Bizim şeyler neredendi? Rodok'tan bizimkiler ama.
Evet. Rodok'tan asker toplayacağız. Köyü yağmalayacağız sonra.
Burası Rodok değil mi?
Burada Evet, o köye gideceğiz. Asker toplayacağız. Geri döneceğiz. Tamam mı? Böyle köyleri gezeceğiz. Asker toplayacağız. Geri dönüp o geldiğimiz köyü yağmalayacağız.
Tamam.
Anladın mı inşallah?
Arkadaşlar biz biraz asker toplayıp geri gelelim mi yoksa devam mı edelim Emirhan?
Biz bence biraz asker toplayıp geri gelelim.
Evet arkadaşlar, biz asker toplayıp geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an adam topladık, 19 kişiyiz. 2 tane yaralımız var. Bizim kendi canımız da full şu an.
Ya yaralımız yok. Onlar tutsak. O iki kişi tutsak.
Ha evet, onlar tutsak. Yaralımız da yok arkadaşlar. Bizim canımız da full şu an. Evet. Dalıyoruz o zaman.
Alıyoruz.
Biz bence önceden save alalım eğer yanlış bir şey yaptıysak.
Novart köyü.
Çünkü bunu biz o şeyi kurtarmak için, kontu kurtarmak için yapıyoruz. Eğer kurtaramazsak sıkıntı olacak. O yüzden save alalım.
Arkadaşlar öyle bir şey yapmıyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar aslında neyse boşver. Köyü yağmalamaya başlayalım öyle, ondan sonra söylerim. Köyünde saldırgan ben.
Bekle, bizim yemeğe ihtiyacımız var. Yemeğimiz yok. <laughs> Dur.
Ya bunlar dolandırıyor bizi, hayır.
Oğlum hay 60 TL bak, bu pahalı. Bu 60 TL 8 moral veriyor, gayet iyi. Bu biraz pahalı.
Tamam, paramızın başladık. Haydi bakalım. Saldırıya da buldum, sana bir şey açıklayacağım.
Pardon, yanlış bir şey, yanlış şeye bastım. Tamam. Sığır çalalım mı?
Saldırgan köylülere erzak vermeye zorla.
Sığır çalacağız değil mi?
Çağırırız.
Bence önce sığır çalalım. Bence önce sığır çalalım.
Ya. Yok oğlum ya, direkt yağma gitsin. Köylülere erzak vermeye zorla.
Paramız da olsun oğlum.
Köylülere erzak vermeye zorla. Tamam hadi devam et hadi. Çalıyoruz, çalıyoruz, çaldık.
Çalamadık.
Hiçbir sırrı kaçırmayı başaramadınız. Tamam, bir şey olmaz. Devam et. Köylülere erzak vermeye zorla.
Tamam. Aa.
Erzağı verdiler ha. İnşallah düzgün bir şey vermişsinizdir. Ver bakayım lan. Bu ne? Oha ya, 120 lira al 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 al.
Olsun, satarız aga. Sıkıntı yok.
Ya biz zaten satmak için şey yapıyoruz. Yağmalıyor muyuz mu köyü?
Gidelim.
Tamamdır. İler köye git, öteki köye git.
Şuna gidelim. Bak yandaki yağmalanmış zaten. Şuraya gidelim. Lan.
Ya kale lan. Kurmaları nasıl aldı bunlar?
O ilerideki kaleyi nasıl aldı lan onlar?
Aa, bunlar mı almış Grunt mu? Aa.
Abi oraya almaları imkansız gibi bir şey. Orası o bu krallığın oyunun en güçlü kalelerinden biri.
Baya bence biz bunları savaşlaşmasaydık.
Köylüler çiftçilere saldır lan.
Çiftçilere mi saldırdın?
Hı.
Gözden kayboldular.
Ya bir şey olmaz, devam et. O da krallığının kont koruyuna seni ama.
Bak kaçaklar kaçıyor.
Kerki tamlığını oh.
Gitti oğlum. Gel şuna, şu köye dalalım.
Yani tamam.
Kergit Krallığı bizdendir aga. Kergit Krallığı'ndan da almayız.
Hadi bakalım. Başlıyor. Allah. Tamam saldırmadım al. 40 kişimiz zaten alırız, şaka şaka. Tiristin koyu. Oo, dibinde kale var. Gönüllü topla. Gönüllü topla. Devam. Katılmak istemiyor mu? Yani, direktman sır çalma, boş ver. İki sır kaçırıyorsunuz. Tamam güzel. Sırları git kes. Kes. Kes bunu kes ha. İkisini de kes. O et geldi bayağı.
Oy.
Kaç para onlar? 80 dinar.
7 moral 80 TL, bir de 7 moral veriyor oğlum.
Oh tamam. Tamamdır. Alper biz yolumuzu bulduk.
Tamam, iki tanesini satalım, iki tanesi kalsın bence.
Tamam. Devam et. Erzak köylere erzak vermeye zorla. Aa veriyorlar lan direkt. Yazık lan.
Oo! Tamam, biz yolumuzu vurduk Emirhan.
Of tamam. Diğer köyde hadi. Hadi haydutluk güzel şeymiş.
Bence şehre gidip satalım bunları. Para boşuna gitmesin Emirhan.
Tamam devam et. Gidelim.
Gidelim mi şehre?
Gidek gidek. Zaten bu gidişe Kergit'e kadar gidecektik.
Evet oğlum, biz satalım şunları, garanti alalım.
Biz yolumuzu bulduk oğlum.
Ne?
Tamam biz yolumuzu bulduk ya.
Tamam aga. Ne güzel işte. Bak morallere bak. Çok yüksek. Görüyor musun şunları?
No.
Morallere bak.
He.
7 7 7 8 7 2. Öf öf. Çok iyi.
Defense. Aa önümüzdeki köyleri de yağmalı. Grunwalder Kalesi ama orası. O kaleyi nasıl aldı onlar ya? Allah'ım. Aa köy düzelmiş lan. Köyü yağmala. Köyü yağmalayak. Köyden erzak çalalım öyle gidelim. Ha yağmalanmış lan.
Tamam devam et.
İki baş sığır.
Bizim kont kaçmayı başardım baksana.
Ne?
Kont kaçmayı başarmışım baksana.
Çiftçiye dalak mı?
Yok oğlum o biz turuncu mu üstü?
Evet.
Ya sonra dalarız ya. Uğraşamayız şimdi kovalamakla. Bizim çiftçi, bizim kont kaçmayı başarmış mı baksana be.
Tamam, şunları bir satalım da bakarız.
Ticari ya oğlum oraya ha bu evet bizim şeylerimiz vardı değil mi? Mızrağa baksana be. Tamam buradan 44 dinar.
Bu bizim mızrak.
Kim? İyi neyse boş ver. Tamam şimdi zırh tüccarı. Tamam bir şey yok. Devam et.
Ne oluyor?
Lan niye konaklıyorsun şu şehirde? He o.
Yo, neyse.
Ya oğlum onlar bize öyle bir şey yapma hadi. Zırh şeyinden sat şunları.
Ekmek sattım.
Ekmeği al, ekmeği al, ekmeği al. 67 dinar oh. Erzakları al bakayım. Deriyi al. İki tane eti al. Bir de şu şeyi al. Baharatı al.
Bence bunlar kalsın.
İyi hadi kalsın. Oha 251 dinar mı?
Bir daha.
Alper biz kesinlikle yolumuzu bulduk.
Evet arkadaşlar.
Tamamdır. Arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Alper son bir baksana şu kont kaçmayı başarmış mı diye.
Evet arkadaşlar, bir bakalım ona.
Bu en son bakayım tutsak mı hala?
Svadya Kralı'nın, evet.
Neyse arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.